Vallahi Defne ile Ömer evlilik hazırlıklarına başlamışlar bile. Vildan'la Melek de başlarında durmuş bunların. Alışveriş yapıyorlardı yani.
Ne evliliği ya? Melek de hastaneden yeni çıktı, çıkar çıkmaz Defne'nin derdine mi düşmüş?
Oho, boş versene. Melek bir heyecanlıydı ki hiç hastalık falan kalmamış.
Kahve çok güzelmiş.
Afiyet olsun. Bence biliyor musun bu Seyit Ali'nin sünnet düğünü gibi olacak. Hiç seni falan aramayacaklar yani onlar.
Yok canım o kadar değil, beni çağırırlar ya. Defne beni çağırır düğününe.
Ay Defne yani seni kız istemeye çağırdı mı Alpay'da Allah aşkına yani düğüne çağıracak. Yani ben boşa umutlanma diye söylüyorum. Yanlış anlama sen beni.
Ya Defne bana onu anlattı. Aniden gelişen bir olaymış. Defne beni düğününe çağırır mutlaka. Hem bu aralar gayet iyi konuşuyoruz. Yani aramız kötü değil.
İyi tamam ya. Alpay benim yani hiç aklıma gelmedi ama Halil de oradaydı. Yani ben yanlış anlamış olmayayım. Belki de onlar evleneceği için alışveriş yapıyorlardı yani. Aa, hiç aklıma gelmedi. Vallahi böyle de olabilir.
Yok canım. Onlar evlenemezler. O kadar kolay değil.
Niye evlenemesinler Alpay? Ha niye evlenemesinler? Nişan yapan insan nikah da yapar yani. Hiç bunu düşünmemiştim.
Yani şimdi sen deyin ki bu çocukların düğününü hemen yapalım. Hiç beklemeyelim ha Cumali.
Her hafım öyle diyeyim ya. Zümrüt'ün halı perişan. Birden kızımla Ömer evden gidici değil. Canı gitti. Yıkıldı kaldı çöktü yatağa düştü. Doktor tansiyonu yüreğine vuruk deyi. Allah etmesin bir şey neyim olur.
Allah korusun.
El birliğiyle ağız tadıyla düğünümüzü kurarsak dirliğimiz de yerine gelir. Zümrüt'ün sızlanmaları da biter şükür. E, zatı Ömer de dediydi askerden gele gelmez Defne'yi alacağım deyi. E, geldi işte. E, daha ne bekletecek çocukları? Hastalıktı, hafıza gidikti, bir sürü keder yaşadık. Neticesi sevinç olsun artık ya. E, Vildan kızım da geliniyle beraber evde kalır artık inşallah. He kızım?
Şimdi Cumali amca hani hiçbir hazırlığımız yoktu bizim. Böyle nasıl olacak aceleyle?
Vallahi baba ben de öncelikle isterim ki Defne kızımızı şanımıza yakışır bir biçimde evimize gelin getirelim. Yani Melek haklı.
Gereken neyse yapıcık elbet kızım. E, siz de anaları olarak el birliğiyle eskilerini tamamlarsınız bir avazda. Biz de atalarımızdan gördüğümüz gibi bir düğün kurarık hep birlikte. Ha Seyit Ali?
Bana bak Halil Efendi. Madem evlilik hazırlıklarına başladın, demek ki bazı şeyleri göze alıyorsun. E bizim şu tapu işine de bir el at istersen ya. Ha? Ha bu arada senin ihtiyara da söyle de sürpriz olmasın ona erken emeklilik. Duyuyor musun beni?
Sana yok öyle bir şey dedim. Kendi kendine kuruntu yapıp beni arama artık. Sözleşmede ne yazdığını oku önce adi herif.
Alo. Alo. Alo.
Kimle konuşuyorsun sen? Ya bir saniye.
Ya ver şunu ya, ver şunu. Bir dakika, verir misin şunu bana?
Bırak. Ne bu? Ne bu? Anlat bana.
Çocuklarımın ve bizim geleceğimiz. Herkes kendi kafasına göre iş yapacaksa bedelini ödeyecek.
Alpay saçmalama. Ne anlaşması bu Allah aşkına? Ya Melek'le Halil'in evlenmesinden sana ne, delirdin mi sen?
Yo, gayet mantıklıyım.
Ay bu, bu nasıl bir anlaşma? Saçmalama. Bu resmen bir zorbalık. Sen Halil'in her şeyini elinden alıyorsun. Nasıl imzalattın bunu? Tehdit mi ettin adamı? Ne yaptın?
Tehdit falan yok. Tamam mı? Bana güven, gerisini de sorgulama. Bu çocuklarım ve bizim geleceğimiz için bir anlaşma.
Ne anlaşması Alpay? Ne anlaşması? Adamın malını mülkünü elinden alıyorsun. Adam da buna razı oluyor ve bunu imzalıyor, öyle mi?
Evet.
Nasıl imzalattın bunu? Açıkla. Açıkla Alpay. Yemin ediyorum şunu paramparça ederim şimdi.
Tabii tabii, çok güzel. Parçala da böyle dımdızlak ortada kalalım. Tabii. Bak bugün Kenan bana ne verdi? Al bak. İşe giriş belgesi. Bundan böyle üç kuruşa yanında eleman gibi çalışacağım. Lüks hayat artık bitti Funda Hanım. Harcamalarınıza dikkat edin, tamam mı? Ben o dükkanın artık ortağı değilim. Bir elemanıyım. Onun için ver şu kağıdı bana, ben de gereğini yapayım. Bak yarın öbür gün doğuracaksın. Ben de çocuklarımın geleceğini kurtarayım. Ver şunu bana.
Gene Melek var yani işin içinde. O evlenmesin diye nasıl bir pazarlık yaptın anlamadım yani.
Melek benim umurumda mı sanıyorsun sen ha? Melek benim umurumda bile değil. Halil'e vurabileceğim tek şey buydu. Bu.
Yok yani benim aklım mantığım almıyor bunu. Yani Halil sadece Melek'le evlenmek için bütün parasını, pulunu, babasının dükkanını, her şeyini sana verdi ve bu kağıda imza attı, öyle mi yani? Neden? Sebep ne Alpay? Bak eğer açıklamazsan ömrümün sonuna kadar seninle tek kelime etmem.